Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dört buçuk gemi katlamaya çalışacağım. Farklı bir içerikle karşınızdayım. İki tane M D alıyorum. bir üç yüzden. Sonra zaten middle'a anca para yetiyor. Güzel. beş oldu. Bu da beş olursa iyi. Güzel. altı oldu, iyi. Güzel. İkisi de artı altı oldu. Şimdi bu ikisini buraya atacağım. dört buçuk M vardı. dokuz M oldu. Şimdi şu son M D'yi de çekiyorum. Şimdi M D kalkmadığı için V B alacağım. Ha, M D varmış burada. Ulan bir dört yüzden alıyorduk. üç tane aldım. Hatta bir tane daha alayım. Şimdi dördünü atacağım. yirmi tane alayım. Şimdi basma hakkım kalmadığı için relog atıp hemen geliyorum. bire girdim şimdi. Birden devam edeceğim. Burada da yine basan var. Diyeceğim de yok. Ben götüreyim. Öyle basayım. Hepsi artı üç. Artı altı yaptım, bırakacağım. Bakalım. Basan olunca daha iyi ama basan olmayınca da götürüyorum işte.
Güzel. Şöyle şuna da atayım. Şöyle dönelim. Güzel. Çok iyi. Hadi bu da geçerse mükemmel olur. Çok iyi. Şimdi altıya atalım. Bir de bir güzel. ikiye. Çok iyi. Olmadı. Sıkıntı yok. Yandı. Şimdi bu iki tane kaldı. İkisini de yediye atacağım. Bir tane geçerse öne geçmiş olacağız. Şimdi o yani sondaki M D'ler yedi olsaydı devam etmezdim de. Son ikisi de yanınca devam etmek istedim. Şöyle birincisi gelsin. Ver. Tamam, çok iyi. Şimdi bunu atmayacağım. Gerek yok. Yanabilir. Şimdi bu on üç M. Bu da dört buçuk M. Bu fiyatından hesaplıyorum. dört M'den on yedi M param oldu. Buradan devam edeceğim. Şimdi bunları buraya atıp kaldığımız yerden devam edeceğim. on üçe buyu var. Tamam. Şunu on üçten atayım. Şunu da dört buçuktan atayım. on sekiz M param oldu. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Bir üç yüz, şu üçünü alıyorum. Bir tane de V B alacağım. En ucuzunu arıyorum. iki yüz elli en ucuzu. Bir tane de V B alıyorum. Şimdi şu dördünden devam edeceğim. on sekiz tane alalım. Basan var gibi buradan oynayalım da. Ya da pek güvenemiyorum. Kırmızı yapıyorlar. O yüzden götüreceğim yine. Şöyle atalım V B'yi, biri gelsin. Güzel.
Güzel. Yandı, sıkıntı yok. O bunun da yanması kötü oldu. O yüzden V B'ye atacağım. İyi, bu geldi. Hadi bu da gelsin. Güzel. Şimdi şöyle sallayalım. Yandı. Bu geçsin. Bu geçti. Güzel. Zaten V B daha pahalı. Neyse bu kalsın. Şuradan iki V B daha alalım. Şunun V B'lerden bir, iki. Şu ikisini de atacağım. Artı altı çıkmazsa şunu yediye atacağım. on tane alalım. İyi, burada basıyorlar, ben burada atacağım. Güzel bir şekilde sarı geçiyor çünkü. Yandı Allah'ım. Çok riskli gibi bu da ya. Tamam, geçti. Artı beş oldu. Bir tane M D alacağım ya yanına. Güvenemiyorum. Şimdi bir tane daha middle alalım. Şimdi götürelim, basan yok çünkü. Şu an hepsi yansa bile başladığım paradayım. Güzel, dört oldu. beş oldu, çok iyi. Şimdi V B'yi atasım var. Atalım şöyle, hadi gel. Yandı, kötü oldu. Yanarsa V B yediye atacağım. Oldu, tamam. Şimdi şu ikisini bir tane daha V B alacağım. Onları da yediye atacağım. Basma hakkım bitti, relok atıp geleceğim. Bir tane de M D alacağım son paramı. yedi tane kağıt geliyor şaka maka. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şimdi M P Recovery'm var. Onu çorbacıya atayım. Şimdi para sıfırlamak konu şey yapmayalım. Bankadan para alalım. dört tane daha kağıt alacağım buna. Şimdi burada basıyorlar. O yüzden basmak istiyorum ben de. Şimdi sararttıkları için ben de atıyorum öyle. Güzel. Güzel. Şimdi <clears throat> dört tane artı altı var. V B'ler artı altıya bu uykudan. Heh, altı altı yüz. Bu da dört buçuk. on, yirmi M para kasmış olduk. Ben direkt riske atıp hepsini artı yediye atacağım. Bana iki tane daha kağıt lazım zaten. Şöyle iki tane daha alıyorum. Şurada M D'lerden başlıyorum. Yandı bir. Bir V B, bir M D yapacağım. Bu da yandı. Güzel, bu geçti. Şimdi ne oldu? Artı yedi, on üç M. Bu da yedi M, yirmi M para kasmış olduk. Bunları da pazara bırakırım. Ee, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yorumlarda belirtirseniz ona göre yirmi M'den devam edeceğim.